Merhabalar. Bugün otuz Aralık iki bin yirmi beş. Saat on biri çeyrek geçiyor. Sessiz pompamız hakkında bilgi vereceğiz sizlere.
Şimdi e, müşterilerimizin birçoğu hidroforlarla ilgili olarak sesten şikayet ediyor. Piyasadaki sessiz hidrofor arıyorlar. Bu konuda da bir bilgilendirme yapmak amacıyla e, bir çekim yaptık. Bu ürün sessiz, frekans kontrollü bir üründür. Paslanmazdır her şeyden önce. Hijyeniktir. İçme suyuna, kullanım suyuna, her şeye kullanabilirsiniz. Pompamızın basıncı dört bar altı bar veya dört buçuk bar altı buçuk bar çalışabilir. iki H P gücündedir. Şimdi ürün frekans kontrollü olduğu için ihtiyacınız olduğu kadar çalışacaktır. Biz ürünü önceden çalıştırdık. Max, alt basınç çalışma basıncını dört buçuk bara ayarladık. Üzerinde ışıklı olarak zaten göstergeli. Pompa altı buçuk barda stop ediyor. Şimdi çalıştıracağız. Sistemi çalıştırıyoruz. Bu arada sesi duyacaksınız. Pompadan gelen bir ses yok. Bakın su akıyor. Yoğun bir basınç da gayet yüksek. Kapattığımız zaman sanki boşta dönen bir pervane gibi. Sistemi stop ettiriyor. Tankın içini dolduruyor. Bunu bir üst kattaki komşu rahatsız oldu veya bir üstü rahatsız oldu dediği zaman böyle bir şey olma şansı yok. Bu tankı biraz daha büyük kullanırsanız daha da avantajlı olur. Tekrar açalım. Sesi duymanız açısından. Bakın şu anda pompa çalışıyor. Bir pervane sesi var sadece. Kullanım var. Üst katlar kullanıyor. Ama yoğun bir ses yok. Biraz daha arttıralım basıncımızı. Çünkü ihtiyacı kadar pompa devreye giriyor. Kapattığınız zaman da çok yumuşak bir sesle stop ediyor. Bu kadar. Ürün böyle. Sessiz ürünlerde böyle bir şey tercih etme, ederseniz sizin için avantajlı olur. Biz bir çekimimizi yaptık. Bunu da sizinlerle paylaşacağız. İyi günler.